Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle çok güzel bir battaniye örneği paylaşacağım. Beğenerek yapıyorum ben. Sizin de beğeneceğinizi umarım. Ben şöyle küçük bir örnek de size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi zincirimizi çekelim. Yalnız bu önce sık iğne gidecek, sonra örnek kuruluyor. Onun için ilmek şeylerinizi, zincirlerinizi 2, 2 ve 2'nin katları olabilir. <clears throat> Çok çekmeyeyim arkadaşlar. Şöyle birazını sökeyim. Uzamasın videomuz. Şimdi şöyle hemen ilk sırasında bir tane sık iğne yaptım. Bir sıra boyunca böyle sık iğne gidecek. Bütün bir zincirlerimin içine sık iğne yapacağım. Zincirimi de normal çektim arkadaşlar. Bol çekmedim. Sık da çekmeyin. Normal şeyde olsun. Bu örneği çok beğeniyordum ben. En sonunda yapmaya karar verdim. Örneğini çıkarttım. Bundan battaniye yapacağım. Şimdilik küçük bir örnek çıkarttım. Ama çok hoşuma gitti. Yumuşacık oldu. Bebek hırkası da yapılabilir bundan. Bu örnekten şapka ve takım olarak yapabilirsiniz. Örneği güzel oluyor. Şimdi şöyle çok da uzatmayayım. Zincirimden şuradan dönebilirim artık. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 tane zincir çektim, döndüm. Başını doladım. Bir tane şu dibindekine, <clears throat> bir tane yanındakine, bir tane de onun yanındakine battım. Hepsini bir topladım, kapattım. Başını doladım. En son battığım yere başını doladım, yanındakine, onun yanındakine, hepsini bir topladım, kapattım. Başını doladım. Yine en son battığım yere batıyorum. Başını dolayıp onun yanına, başını dolayıp onun yanına, hepsini bir kapattık. Bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. Başa kadar geldik. Geleceğiz.
Kapattım. Dibindekini en son battığınız yere batmayı unutmayın arkadaşlar. Örneğinizin bütünlüğü bozulur. En son battığım yer <clears throat> yanı, onun yanı, hepsini bir kapattık. Bu şekilde. Şimdi ben zinciri saymadım, sık iğneye. Denk gelir inşallah. Saymam gerekiyordu. Saymayı unuttum. Şimdi şuraya battım. Bir tane buraya battım. Pardon, şurası ilmeğim kaçtı. Bak, yanındakine, onun yanındakine battım. En son hepsini kapattım. Bir zincirim şeyim fazla geldi. Şöyle bir en sonuna da bir tane arkadaşlar, en sondakine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Bir iki zincir çektim, döndüm. Döndükten sonra şu ara boşluğa sık iğne, hemen onun yanındakine sık iğne, ara boşluğa, tepeye, bir ara boşluğa, bir tepeye arkadaşlar sık iğne yapıyoruz. Ara boşluklara bir tane şu tepeye. Sık iğnemiz bu şekilde devam ediyor. Ara boşluğa, tepeye. Birkaç renk de yapabilirsiniz. İki renk de yapabilirsiniz. Sadece kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Ben birkaç renk yaptım. En sonunda şuradaki araya da battım. Şuraya arkadaşlar. Sıramı bitirdim. Şöyle oldu. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Biraz önceki iplerimden yararlanacağım. Bu iki renk birbirine uyumlu. Şimdi ilmeğimi buradan taktım. Arkadaşlar şöyle bir attırayım. Sıkı olsun diye yapıyorum bunu. İki tane atmamla beraber 3 zincir oldu. Başını doladım. Başını doladım arkadaşlar. Şu dibindekine, buraya, yanındakine, onun yanındakine. Hepsini bir topladım. Başını doladım. Dibine, yanına, onun yanına hepsini bir toplayıp kapattım. Aynı şekilde bu rengimizden de başa kadar devam ediyoruz.
Yapması çok zevkli. Görünümü de çok güzel. Bu ipler de çok yakıştı birbirine. Seviyorum pembe ve tonlarını. Başa kadar geliyoruz böyle. En sondaki şuradaki bir tane, en sondakine trabzan yapıyoruz. Şurada aslında şeyim fazla, şuraya batmasam daha güzel olacaktı. Onun şeyinden dolayı bir tane kaldı orada, ondan dolayı öyle geldi. Döndüm arkadaşlar. İki tane zincir çektim, döndüm. Şu araya sık iğne, tepeye sık iğne, araya bu şekilde bir araya bir tepeye sık iğnemizi yaparak geçiyoruz başa kadar. <clears throat> Zaten batacağımız yerlerde belli ediyor kendini. En sondaki şuradaki zincirin içine de battım. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz çok güzel oldu. Düz yüzü bu. Arka yüzü burası. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar. Beni bir abone olursanız arkadaşlar kanalıma çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.